Evet gençler, herkese merhabalar. Bugün farklı bir video yapacağım. Bugün pug sevmeye gidiyorum. Pug. Köpekçik sevmeye gidiyorum. Arkadaşım benim dükkanına pug almış, köpek almış. Dedim ki ben o köpeği çok seviyorum. Hemen gelip sevmeliyim. Şimdi onun yanına gidiyorum. Orada çekeceğim bir şeyler. Görüşmek üzere. Ay, ay, pug'ı sevelim. Aha orada şerefsiz tipini <laughs> ya. Senin tipini yerim. Bunlar var ya, S Auto bak. S Auto gayrimenkul. Piyasada tekler, sana yemin ediyorum. Araba alım satımda piyasada tekler. Yani S Auto var ya, araba alım satımda piyasada tekler. Kanka reklamınızı yapıyorum şu anda. Lan şerefsiz. Selamünaleyküm. Bak bu adam var, adamın dibi. Bak bu adamı tanıyın. Bu adamın dibinin kardeşi bu da. <laughs> Kanka ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne var ne yok? Kanka ne haber?
Ne yapıyorsun?
İyi. Bak ikinci araba falan arıyorsanız bu adamı bulacaksınız. S Auto gayrimenkul. S Auto. To. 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 <laughs>
Reklamının da dibini yapıyorsun.
Tabi lan ayıp ediyorsun. Oğlum 80 milyon izliyor bu reklamı. Ne yapıyorsunuz?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Neyse kapatıyorum, açacağım birazdan hadi. Şşt, şşt, lan. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Açacağım mı? Ne oldu? Neydi bunun adı? Ivana mıydı?
Ha?
Ivana mıydı?
Ivana Zivana'dan çıkartıyor aga.
Bak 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 nasıl zıplıyor kameraya.
Ivana Zivana'dan çıkarttı dayı.
Oğlum fena bir şey lan bu.
Kuşum.
Heh, dur dur. Kameraya tutayım dur şimdi.
Hani? Ivana.
Ivana. S Auto'nun maskotu. <laughs> Ivana. Gel. Gel. Bir gözü kamerada ya.
Oğlum bunlar en çok poz veren köpeği köpeğiymiş ha.
Vallahi. He.
En iyi poz veren. Bak bak bak. Getir. Neler yapıyor bak. Getir bana. Getir kızım.
Ivana. Gel. Koy pati çekiyorlar.
Bir de akıllı ha. Duvardan gel çevresi.
Gel.
Gel. Gel buraya.
Ivana. Gel. Bak bak gözü kamerada ya. Vallahi kamerada.
Poz veriyor ya.
Gel. Gel buraya gel, seveyim seni gel.
Gel gel.
Şşt.
Göz hep kamerada var.
Hep kamerada, hep kamerada.
Gel gel.
Bak.
Hanimiş baba, hanimiş baba, hanimiş baba, hanimiş baba getir.
Kaçıyor bir de. Gel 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 seni seveyim gel. Gel kız buraya.
Getir baba. Gel.
Manyak lan bu. Vallahi manyak ha.
Acayip bir şey ya.
Çok tatlı ama ya. Tamam gel buraya gel gel gel. İvana.
Tutan iki dişi var, onunla tutuyor ya.
Bir bakalım gel. Ne haber? <laughs>
Bak şu an tutuyor ya, durduruyor bildiğin.
Vallahi. Gel. Gel seveyim seni gel gel. Gel bir seveyim seni. Sevmeyeyim mi? Sevmeyeyim mi seni? Seveyim seni. Ha? Şişt, kız.
Mayıştırdı.
<laughs> Sesi sakinleşti her nefesi.
Şuraya hazretliler sultan.
Koş bakayım. Koş bakayım. Topu bıraktı mı? Gel bakayım buraya. Gel bakayım gel. Nasıl takip ediyor? Nasıl takip ediyor? Gel bak gel gel. Gel gel pati çekme gel. Gel. Gel seni seveyim bir.
Emirhan bir yüzde çıkmamışsın.
Yok kanka ya soğuk ya.
I'm in love with a cold, cold, with a cold, cold. I got it for the love, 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 love.